Merhaba arkadaşlar, Mutfak Anatomisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı makarna tarifi yapacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. Arkadaşlar malzemelerimiz iki yüz elli gram kıyma, bir tabak şöyle sizlere göstereyim makarna, bir yemek kaşığı biber salçası, üç adet domates, iki adet kuru soğan, bir yemek kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, biraz bir çay kaşığından biraz eksik karabiber arkadaşlar ve üç adet biber. Dilerseniz yapımına geçelim arkadaşlar. İlk önce soğanlarımızı doğramakla başlayalım. Şöyle soğanlarımızı doğrayalım. Soğanlarımızı ince ince küp küp kıyalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Şöyle güzelce. Arkadaşlar ben makarnayı haşlamadan yapıyorum. Tadı mükemmel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle doğramış olduğumuz soğanlarımızı şöyle kasemizin içerisine alalım. Biberlerimizi de aynı şekilde doğrayalım. Ben çok ufaltmayacağım arkadaşlar. Makarnamın boyutunda doğramaya başlayalım. İsteğinize göre artırabilir veya azaltabilirsiniz sebzelerin adetini. Tamamdır. Biberlerimiz bu kadar yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımıza alalım.
Sıvı yağımızı ilave edelim. Arkadaşlar şöyle bir fincan, kahve fincanı kadarıyla yağımızı ilave edelim. Ve yağımızın kızmasını bekleyelim. Arkadaşlar kızmış olan yağımıza soğanlarımızı ilave edelim. Doğranmış olan soğanlarımızı ilave edip karıştıralım. Soğanlarımız hafifçe pembeleşmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruldu. Biberlerimizi ilave edelim. Şöyle biberlerimizin de biraz diriliğini yitirmesi gerekiyor arkadaşlar. Soğanlarımızı arkadaşlar ilave edelim. Robotun, pardon robottan geçirmiş olduğumuz domateslerimizi. Ve baharatlarımızı ekleyelim. Karıştıralım. Domatesleri arkadaşlar robottan geçirmeniz çok iyi olacaktır. Veya rendeleyebilirsiniz. Şöyle baharatlarımızı da ekleyip güzel karıştıralım.
Domateslerimiz de pişti arkadaşlar. Kıymamızı ilave edelim. Şöyle güzelce kıymamızı da karıştıralım. Tarifi birebir sizlerle yapıyorum arkadaşlar. Yaptığım ölçülerle yaparsanız çok iyi sonuç alacaksınız. Kıymamız kavrulana kadar karıştıralım arkadaşlar. Çok fazla kavurmanıza gerek yok arkadaşlar. Su da ilave edeceğim. Zaten yine pişmesi gerekiyor. Şöyle kıymamız yeterli. Şöyle ortada biraz çukur açalım ve bir yemek kaşığı biber salçamızı ilave edip bir güzel karıştıralım. Şöyle güzelce karıştırmaya devam edelim arkadaşlar. Yaklaşık bir beş dakika karıştıralım. Ona karışmayın, ne döküyoruz? Salçamız da kavruldu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve makarnamızı ilave edelim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. İyice kavruldu. Makarnamızı ilave edelim ve karıştıralım. Şöyle bir iki üç dakika karıştıralım arkadaşlar.
Ve karıştırdığımız olduğumuz makarna arkadaşlar. Kaynamış su arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğum kaynamış suyumuzu ilave edelim. Şöyle ocağımızı yarılayacak şey, pardon, tenceremizi yarılayacak şekilde arkadaşlar. Suyumuzu ilave edelim. Karıştıralım ve kapağını kapatalım. Suyunu çekmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapağını kaldıralım. Makarnamızı karıştıralım. Şöyle size göstereyim. Suyunu çekmiş durumda. Biraz daha çekmesi gerekiyor. Kıvam olarak şöyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi makarnamız biraz daha suyunu çekerse tam kıvamında olacaktır arkadaşlar. Bir de böyle benim tarifimle deneyin. Tadı mükemmel oluyor arkadaşlar. Bir daha hiçbir şekilde makarnanızı haşlamadan yapacaksınız. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Makarnamız pişti. Tadı mükemmel oldu. Deneyen arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle arkadaşlar sizlere kabağın içerisine bırakalım. Makarnanızı bir de benim tariflerle yapıp yorumlarda dile getirirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle yakından size göstereyim. Hoşçakalın. Arkadaşlar makarnamız pişti. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Deneyen arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle.